Emredersiniz efendim.
Skary Movie en iyi askeri.
Evet.
Kanser kanda çıkar mı ya?
Aa, ne oldu bana?
Ya Ben sormak lazım tabii ki. Ben ben daha dememiştim.
Aa, can başım ağrıyor.
Ha ha ha. Sen tabii zehirli bıçağı bilmiyorsun.
İntikamımı alacağım senden sağ. Gel bakalım sağ. Gel bakalım. Hoş geldin. Gel eve.
Arkanda sakladığım bıçak biliyorum.
Aa!
Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz.
Beni bıçakladığın yer. Ah, yine mi sen? Senin o gırtlağını almak isterim. Çık.
Ama şimdi
Arkadaşlar bu, bu filmin devamını izleyebilirsiniz. Bu şimdilik e, yaptık. Sonrasında yani belki e, yani belki bir saat olur. Hatta belki de otuz dakika da olabilir. Yani filmin devamını istiyorsanız abone olun.
oyunsuz kalmayın.
Lütfen beğenin.
Gerçek sağ size gelecek.